Evet, herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Yanımda bugün e, şu Arkader X, Önder, Arkader X her ne haltsa o var. Ses ver lan.
A, B, S, S.
C, tamam. S ne lan? Terbiyesiz. Dur şimdi. DayZ oynuyoruz gördüğünüz gibi. Artık e, geçen bir server'a girmiştik. iki üç kişilik bir iki şey bulduk. Önder öldü. Z. Neyse. <laughs> Şöyle bir yere girdim. Kapattık. Bir daha açtık. Kaç kişilik serverdayız abi şu an? Bakayım. bir, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç olmuş. O ses... Bir dakika dur dur dur.
Olsun ya, iyidir.
Abi <laughs> diye bir ses geliyor ama etrafta zombi de göremiyorum. Ne oluyor lan? Garip bir ses geldi bana ama size geliyor mu arkadaşlar bilmiyorum ama bana acayip ilginç bir ses geldi. Neyse. Şuradan eşyaları alıp alıp şimdi Önder'le buluşacağız. Sahilde buluşacağız.
Sonra denize gireceğiz beraber.
Ee, aynen. Tamam, ben yemekleri al. Bak ses yine geldi. Ben korkuyorum ha. Ben korku oyunlarına gelemem biliyorsun. Bu ne lan? Raincoat mu bu? Orange raincoat. Bende şey var. Daha seksisi var. Sonra şurada ne var? Buradan dışarı çıkıyor. Oradan zombi sesi geliyor, ben gitmem. Ve silah! Ne bu?
Ne buldun?
S K S. S K S sevmiyorum lan.
Mermi. Mermi var mı mermi?
Ee, tabii ki yok.
Z. <laughs>
Tabii ki yok yani. Neyse dur. Şöyle.
O askeri bir yer buldum ben. Bu ne adam? Hi.
Bir tek bildiğin hay zaten anasını satayım.
Yes yes. Yes, all right. Evet, of course.
Ne diyorsun? <laughs> Abi cidden ne konuştunuz çok merak ediyorum.
Oh, oh.
Ne oldu oğlum?
<laughs> Adam yok pardon. Longhorn diye bir silah buldum. Dürbünlü pistol.
Peki sen kime seslendin abi?
Kimse öylesine taşak geçiyor.
Herife bak ya. Bu ne lan, bir şey buldum. Burada bir şey parlıyor ama bu ne? Si pistol, pistol, flashlight.
Buraya biri gelmiş. Ruin tam atmışlar buraya.
Aa, motor kaskı buldum. O arkadan kamyon geçiyor şu an, neyse.
Ne? Potrev Camouflage Gorka Military Pants. Bu nasıl bir şey?
Ne? Military pants mi?
Ama değişik böyle böyle. Hem kam kamolu.
Ya oyuna güncelleme geldi ya, yeni bir şeydir. Aha şey buldum.
Güzel.
Lösemi maskesi buldum.
Lösemi maskesi mi?
Ha şimdi ben ismini şimdi uydurdum.
Ha şey. Toz maskesi gibi olan.
Ha ben ona lösemi maskesi diyorum. Ee, burada da bir halt yok. Abi o zaman gel buluşalım şimdi. Sahile gel. Ben direkt artık buralara bakmıyorum. O zombi sesi benden geldi değil mi?
Şey oyunda bazen serverdan dolayı olabiliyor.
Ee, troll mü geçiyor? Troll geçiyor ne demek lan? Trollük mü yapıyor lan bunlar? Böyle eee diye bir ses geldi. O karı zombiler var ya.
Aynısı bana da geldi. O server hatası ya.
Ha.
Düzelir ileride.
O karı zombiler ya. Çok sinirler. Eee! Neyse en azından burada peşimden kızlar koşuyor.
Vay vay vay.
Tabi oğlum. <clears throat> Dur ben şimdi güneşe doğru gidiyorum.
Güneş çok seksi ya. Çok gözüm aldı. Kanka baltalı katili görmeyelim de. Biliyorsun değil mi ka- baltalı katili? Zaten bana sen atmıştın.
Baltalı katil ne ya?
Hatırladın mı? iki üç kişiyi falan böyle tek adam alıyordu. Hatırladın mı sen onu? Hani bana bir video atmıştın.
Ha ha hatırladım.
Heh, o gerçekmiş biliyor musun?
Ses falan açıyordu.
O gerçekmiş. Gerçekten her yerde varmış. Adam böyle ses açıp, çok ciddiyim bak. Ses açıp abi adam böyle baltayla milleti öldürüyor.
Manyak işte adam.
Manyak oğlum. Yalnız ben ileride bir şehir gördüm ama. Neresi lan burası?
Ben vallahi içgüdülerimle sahile doğru gidiyorum.
İçgüdülerini yiyeyim ben. Güneşe doğru gidiyorum. Güneşin altında şey görüyorum da. Hemen önünde de bir şehir var. Böyle birkaç katlı bina falan görüyorum.
Şey olabilir mi? Svetlo.
Svetlo değil. Olamaz.
O zaman sen biraz daha
Olamaz. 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 Ha söyle.
biraz daha aşağılara indin sen o zaman.
Bilmem. Olabilir. Evet, aynen lan Svetlo'dan aşağıda hemen. O gemiden önce orada oralardayım galiba. Hani gemi var ya bir tane. Bizim önceden öldüğümüz.
Hı hı.
Bir dakika, bu ne lan, bir şey çıktı ağaçta. Search for berries. Ara bakayım.
O her zaman çıkmıyor yalnız. Arada bir çıkıyor. Bir de zehirlisi var onun. Hangisi zehirli hatırlamıyorum şimdi. Mor ve kırmızı oluyor.
O zaman fantezi yaşarım ki benim zaten şansıma çıkmaz bir şey. Ki hiç yazı bile çıkmadı. Ha şimdi çıktı. I have not found a nothing. Yok dur, ne dedim lan? I have not found a thing. Tamam şimdi diyebildim. Dur.
Delirdim.
Aynen. Konuşamıyorum oğlum. Dalga geçme ya.
Backpack buldum hem de mountain.
Herife bak. Neredesin lan sen?
Mavi. Yeşil olsaydı tam oluyordu.
Neredesin sen? Mavi yeşil olsa tam oluyordu. Neredesin lan?
Ee, bilmiyorum ki yolda geçerken bir askeri bir yer yapmışlar. Karakol gibi bir yer. Ama ondan değil yani.
Ya oyunu map'ini bence boka çevirdiler ya.
Aynen ya çok karışık olmuş.
Map'i çok kötü olmuş lan. O havaalanının durumu ne ya? Ne güzel iki tane hangar vardı. Söyle.
Onları dağıtmışlar sağa sola galiba.
Aynen kanka, gözcü kulesi. Yok hangar yok oğlum. Gözcü kulesi falan vardı. Çok güzeldi o gözcü kulesinde biz ne fanteziler yaşamıştık ya.
Gözcü kulesi duruyor yine.
Ha duruyor mu bilmiyorum. Hatırlamıyorum.
Ama sadece o duruyor.
Bir dakika ya, buradaki... Oğlum ne kadar değişmiş map. Burada böyle bir yer yoktu. Ne kadar büyük bir şehir olmuş burası. Ya da ben mi yanlış hatırlıyorum? Yok bu böyle değildi lan. Ben hiç böyle... Şu binayı hiç hatırlamıyorum abi. Küçük böyle bir şehir var kanka. Onun hemen yanında kaç katlı lan bu? Beş katlı bina. İki tane yan yana. Bu sahil bu sahil kıyımlarında hiç böyle bir şey yoktu.
Enteresan. Aha! Aha geldim.
Ne oldu? Nereye?
İçgüdülerimle Svetlo'yu buldum.
Tebrik ediyorum içgüdülerini yediğim. Dur.
Oo şimdi yalnız kalabalıktır burası.
Buraya hiç girmeyeceğim ben. Kaç? Aa, oha bayağı artmış lan. Kanka şimdi yalnız adam Caps Lock'la konuşuyorduk değil mi?
Hı. Aha.
Ben o zaman biraz daha temkinli mi gitsem? <laughs> Ben unuttum abi adam olduğunu bunda.
Bence de.
Ben yine böyle iki üç kişilik server gibi oynuyorum bunu.
Bu ne lan? Bu ne bu? Çubuk. Ne yapacağım oğlum? Ben bunu sokarım ben.
Sen şu an ver arıyor.
Ben şu an where are you? Ben şu an where are me? Ne diyorum lan? Ben şu an bir tane şehirdeyim ama sahil e, şeridinde bir şehir.
Sahil şeridinde şehir.
Ya oğlum söyleyemiyorum bari sen dalga geçme.
<laughs>
Dur şuradan da geçeyim. Ee, lan oğlum atlasana. Atla atla heh. Kanka şurada durak gör. O, o ne lan? Dur. Lan biri mi sıktı? Lan biri sıkıyor.
Zınzı. İyi ölümler. Rest in peace.
Şşş. Ne lan? Ee, Rasputin in Patch. Yok öyle bir şeydi. Hatırlamıyorum. Kanka biz durak vardı ya, durak. Karakol ama ben durak diyorum hani.
Aha.
Onu gördüm. Bir dakika.
Ha, nerede? Svetlo'daki mi?
Yok. İşte garip bir şeydeyim. Svetlan'ın altlarında bir yerdeyim.
Ben Svetlo'da bir karakoldayım şu an.
Abi ben acayip tırsıyorum. Harbi çok tırsıyorum çünkü adam var. Hatta bir dakika oyunun ben sesini biraz daha açayım. Şu an videoda ne kadar geliyor hiç bilmiyorum ama. Aslında açıkmış lan baya. Ananı avradını.
O bu, kar
Ya of, volüm arttırırken zombi ses falan geliyor ya. Ya tırstım ya. Ananı sus sus.
bu karakolda sadece ben varım. Ve ilk defa giriyorum buraya.
Kanka dur ben ben çok korkuyorum.
Çünkü her şey yerinde.
Kara, durağa doğru gidiyorum. Ben durak diyorum oğlum karakollara. Ya bildiğin durak lan bu. Sarı sarı. Durağa da benziyor. Önündeki şeyler de taksiye benziyor. Hiç polis arabasına benzemiyor. Durak oğlum o. Ben şöyle yavaş yavaş dur.
Oradaki polisler o sarı sarı şeydi.
Niye gavat mı onlar?
Aynen öyle.
Biri sıktı. Biri sıktı yine. Biri bir daha sıktı. Aynı adam. Kapılar açık, Allah kahretsin. Biri...
Kaç oradan kaç. Silahın yok. Gebertirsen onu.
Var silahımla ne kadar... İçinde hiç mermisi oluyor mu? Adamı gördüm.
Ve
Adamı gördüm. Adamı gördüm. Motor kaslı.
S K S.
Şş, sus sus sus. Adamı gördüm. Arkasında balta var. Arkasında balta var. Etrafa bakıyor. Dur. Bu adam bu sıkmıyor herhalde. Bu da adam arıyor. Şeye girdi. Şeye giriyor şu an. Kapıyı açtı, içeri giriyor. Kanka şeyde hiç mermi oluyor mu? Silahı ilk aldığımızda.
Ee, ilk aldığında bir, bir mermi oluyor galiba.
Bir mermi mi oluyor? Adama doğru koşayım mı sence?
Bence gitme, tek mermi. S K S oğlum ben.
Dur! Lan biri öldü. Lan bir adam daha. Oyuna şimdi girdi galiba bir adam daha.
Sen çık git oradan bence.
Aynen dur.
Epey kalabalık herhalde.
Adam yere yattı başladığı an. Sıkayım mı lan adama? Lan biri daha sıktı.
Mer
Lan biri konuşuyor. Hih, adam yerde yattı.
Oo, vest buldum ben.
Kanka dur, şu an iki adam galiba birbirine bakıyor. Şunu headshot atayım mı lan? Ama eşyalarını alamam büyük ihtimal.
Mermi var mı emin değilim ki ben. Bir baksana silah.
Abi yoksa sıçarım, nasıl bakacağım?
Sağ tıkla bir şeyler yap, vur kır parçala.
Yok, inspect var sadece. Vur. Abi adam böyle
He, eline al, eline al, şeyde gözüküyor olması lazım yukarıda.
eline al, yukarıda nerede gözüküyor?
Şeyde ya, hands penceresi var ya.
Lan adam öldü, adam öldü, adam öldü. Önüme baktım, adam öldü oğlum, ben kaçıyorum. Ben çok kötü tırsıyorum. Ah! Ah! Gördüm adamı, vallahi gördüm. Adam şey durağın çatısında. Silahlı.
Durağın çatısında mı? Ben de bir duraktayım. He.
Oğlum aynı durakta değiliz ya, dur. Ya oğlum altıma sıçıyorum ya. Of. Kanka öleceğim ben, vallahi öleceğim. Öleceğim. Hissediyorum öleceğim. Adam beni büyük ihtimal duyuyor. Dur şöyle yuvarlana yuvarlana gideyim.
Caps Lock'a basıyorum.
Kanka dur şöyle yuvarlana yuvarlana gideyim.
Oğlum git adamla konuş, merhaba falan.
Oğlum adam gördüğünü indiriyor lan. Ne merhabası.
Ben senin arkadaşınım de.
Hehe. Ağzıma sıçsın o da. Şu an adamı gördüğüm an kafasına sıkıp kaçacağım. Aha adam dışarı çıkıyor. Adam dışarı çıkıyor, kapıyı açtı. Kapıyı açtı. Adam dışarı çıktı. Lan başka bir adam dışarı çıktı. Lan. Lan burada bir adam daha var.
Sen ölmüşsün.
Önder. Önder bir adam daha var. Önder iki adam önümden geçti, beni görmedi ya lan. Lan adam peşimde. Ha! Kaç! Lan! Abi sıkma. Ananı sik. Tövbe. Kaç! Adam peşimde. Sen kime sıkıyorsun lan? Gel lan gel. Gel. Neredesin? Ha, tabelaya bakıyormuşum, tamam. Neredesin lan? Neredesin oğlum? Sıktı galiba bana, biraz ekran şey oldu gibi. Neredesiniz lan? Alırım lan alayınızı. Aklınızı alırım lan. Ha, şimdi kafama yiyeceğim var ya. Bu arada aklınızı alırım derken uzaklaşıyorum.
<laughs>
<laughs> Çaktırma. Neredesiniz lan? Oğlum çok korkuyorum lan. F P S'ye aldım sıkmak için. Her an sıkabilirim birine. Tabii mermi varsa mal gibi kalmayayım ya.
Ben bakıyorum hemen, bende de S K S var. M mermi yok. Mermi yok oğlum onda.
Harbi mi?
Aha.
O zaman ben yani dur. Şunu da götüme kodum. Yumruğumu indiriyorum. Karşıda üç tane adam gördüm. dört tane adam. dört adam karşıda.
Klan mı var lan? Oo, klan var yalnız epey ha.
Anasını satayım. dört adam gördüm karşıda. Belki bir tanesi biraz daha uzaktaydı. üç tanesinden.
Yalnız bu server otuz kişi falan oldu yani.
Kanka şey olabilir bak. Ee, bir tane adam karşıdan hani biraz daha hızlı koşuyordu. Ananı avradı. Ne oluyor lan? Oha!
Fazla bağırdım ama oğlum oyuna ne gelmiş lan?
Ne olmuş?
Lan acayip bir patlama sesi duydum. Bir yer havaya uçtu. Arkamda bir yer havaya uçtu.
Oha!
Çok ciddiyim, bir yer havaya uçtu.
Yalnız haritada da patlama simgesi olan yerler var böyle, bilmiyorum ne anlama geliyor.
Kanka bilmiyorum da ha, bir yer havaya uçtu. Çok ciddiyim, bir yer havaya uçtu. Adam gördüm, adam gördüm. Eğil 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 eğil. Adamlar patlayan yere bakıyor. Adam gördüm hemen şurada karşıda. Hemen şurada karşıda. Şu an e, videoda gözükmüyor olabilir. Orada yakınlaştırırım ben.
Mayın falan mı koymuşlar acaba ya?
Kanka bilmiyorum. Adam beni görmüş olabilir. Buraya doğru bakıyor galiba. Ben şöyle yuvarlana yuvarlana. Yuvarlana yuvarlana. Adam bana bakmıyor. Yuvarlana yuvarlana. Hiç ses çıkarma. Hiç ses çıkarma. Anasını satayım. Böyle aksiyon ben hiçbir yerde yaşamadım. Allah belanızı vermesin. Şu çalılığın hemen şu arkasına. Kim?
Korku map'i mi diyordun? <laughs>
Aynen. Korku map'i çekecektim bunu çekmeden önce. İyi ki bunu oynuyorum. Bundaki aksiyon hiçbir oyunda yok. Bir The Forest'ta biraz daha fazla gerilim var o kadar. Abi yola geldim, ben bu yoldan nasıl kaçarım? Önder sen neredesin Önder? Önder ben seni istiyorum.
Svetlo'dayım ben. Girdim bir eve şu an. Ee, kola, cips falan öyle takılıyorum.
Koş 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 koş. Amına. Hadi. Tamam. Sakin. Sakin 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 sakin. Kanka ölmedim yalnız ona ben.
Yemeğin falan var mı senin?
Tabii ki hayır. Ha var var ama açacak yok. Hani konserve.
Ha, bende de üç konserve var şu an. Ve biraz da pipsi falan var.
Daha demin adamların çıktığı hangara girsem mi ama hiçbir şey bırakmamışlardır ki. Girmiyorum.
Hangar mı var lan?
Ya kanka hangar dediğim hani böyle iki tane kapısı olan.
Ha ha ha, tamam tamam anladım.
Hah. Kanka tam sahile çıkıyorum galiba, Svetlo'ya doğru geleceğim. Svetlo'da hiç adam yok mu lan?
Şu an bak karakola baktım. Karakola bir kişi bile uğramamış.
Aha. Önümde şu an şey var. Gemi var. Kanka gemiyi görüyorum. Gemiye doğru gel. Geminin hemen arkasındaydı değil mi? Şey Svetlo.
Aha.
Aynen aynen. Kanka gemiye doğru gel. Buluşalım şunda. Gel bir buluşalım hadi be. Oğlum korkuyorum lan. Vallahi çok kötü korkuyorum. Her yerde adam var. Hele, hele o şehirde var ya. Bayağı on kişi falan rahat gördüm bak. Biri gözümün önünde öldü.
on kişi.
Oğlum on kişi çok rahat gördüm. Harbi diyorum bak. Sen videoyu izlersin sen de görürsün bak. Harbi diyorum on kişi falan rahat rahat vardı.
Ben niye oraya geliyorum lan o zaman?
Doğru o zaman ben sana... Oğlum sen de gemiye doğru gel, bir buluşalım bir an önce. O yüzden diyorum ben altıma sıçıyorum lan.
Şuraları biraz araştırıp mermi bulsaydım bari.
O zaman o da doğru. Biraz sen araştır ama mermileri bölüşeceğiz ha ona göre. Pislik. Lan I'm starving oldu lan. Oğlum.
Dur dur, sana acil geliyorum o zaman.
Gel anasını satayım gel. Konserve falan var da açamıyorum.
Ee, o zaman tornavida falan ne bulursam getireyim.
Getir.
Biraz takılıyorum o zaman ben burada.
Kanka.
Ve hiç kimse yok burada. Bütün kapılar kapalı.
Oğlum senin hiç hiç yemeğin yok mu senin?
Yemek var da şey yok.
Ha? Açacak. Değil mi?
Üç konserve var aha. Açacak yok.
Tamam kanka tamam. Ben gemiye girsem mi lan? Gemiye en son girişimizde ölmüştük. Bir daha girmedim de ben.
Bacağım kırılmış <laughs> en son.
Senin bacağın kırıldı, ben aşağı düştüm. O nasıl bir fantezi? Neyse. Şimdi girsem mi bilmiyorum.
Berbat.
Hem içeride adam vardır büyük ihtimal. kırk kişiye bu arada galiba server ulaşmış. Hayırlı olsun. <laughs> Abi çok heyecanlı oluyor yalnız. Bak ben bu seri güzel başladı bence. Dur bakalım.
Hastaneye giriyorum. Hadi hayırlısı.
Gir gir gir. Kanka I'm starving. Açlıktan öleceğim. Hayırlı olsun. Ah ah korkuyorum. Yoldan çok açıktan gidiyorum şu an.
Hayır hayır gizlen ha. En kötü yapılacak hareket o.
Oğlum nerede gizleneceğim ya? Nerede gizleneyim? Adamlar beni esir alırsa çok şey yaparım. Çok sinir oluyorum.
Ağaçlara, gölgelere falan git bak.
Adamlar bak beni esir alırsa çok sinir oluyorum abi ondan. Böyle esir alıyorlar arka ben seni, bir dakika. Ses mi geldi? Lan bir yer daha patladı. Bir yer daha patladı. Çok küçük bir ses duydum.
Oyuna mayın falan geldi anladığım kadarıyla.
Kanka bilmiyorum da bir yer daha patladı. Ya şey e, yeni güncellemede şey falan diyordu. Roket atar mı ne diyordu?
Oha.
Sanırım. Ben mi yan, yanlış hatırlıyor olabilirim ama roket atar gibi bir şey vardı bak. Öyle bir şey vardı. Hani ya da Call of Duty'de falan vardı ya böyle. Sen oynamadın da aslında Call of Duty'yi. Sen Battlefield'çisin dur. Nasıl diyeyim kanka sana? Hani böyle silahlara ee, ek olarak bir de bomba atar var ya. Heh bomba atar.
Var.
Heh o işte. O eklendi galiba silahlara. Ek olarak hani bomba atar takabiliyorsun.
O süper yalnız ha.
Ya süper de oyunu fazla P V P'ye çevirdiler ya. Hani biraz daha şey olsa bak mesela ben şu an altıma sıçıyorum abi. Biraz daha hayatta kalma olsa daha eğlenceli olabilirdi ne bileyim.
Al işte hayatta kalmıyor musun?
O da doğru. Ha, şu an geminin önündeyim, yani geminin yolundayım. İstersem gemiye girebilirim. Gireyim mi?
<laughs> Girme girme sakın. Bak oralarda sazlıklar falan vardı.
Gir desen girmeyecektim.
Oralarda takıl.
Sazlıkta ne yapacağım oğlum?
Oğlum adamlar görmez en azından.
Kanka vallahi ben şeye doğru geliyorum. Senin olduğun şehre. Svetlo muydu? Aynen.
<laughs> Bak Svet'te bir tane adam yok şu an.
Kanka geliyorum Svetlo'ya. Tornavida falan ne buluyorsan bul. Acil hadi. Hadi gözünü seveyim.
Arıyorum her tarafı deli gibi ben de.
Ara ara.
Ödemeli.
Oh baya şu an my stomach neydi? Grumbled violently. Baya acıktım ha.
Yani kükrüyor artık.
Baya baya açım yani. Aynen kükrüyor. Hungry şu an turuncuda.
Benim Hydrated açık yeşil Energized normal.
Bir dakika lan. Energized lan. Energized. Pislik.
Energized diyorum ben ona.
Pislik. Energized. Energizine. Energizine Malik. Ne diyorum lan? Kanka yalnız ben neredeyim biliyor musun? Ormanda bir yerde kayboldum ben. Senin saklan dediğine uydum. Ormanda kayboldum anasını satayım. Daha da korkuyorum. Aslında korkmuyorum lan. Ormanda çok adam olmaz.
Öyle mi sanıyorsun?
Ya oğlum yapma şunlar.
<laughs>
I'm starving. Aa, yolu buldum, dur. Yola geldim.
Aferin.
Teşekkür ederim. Dur şimdi. Seni bulacağım oğlum. Seni bulacağım. Da neredesin? Ya da ben neredeyim? Ben cidden kayboldum ya. Harbi diyorum kayboldum. Önümde bir yol var ama sahile iniyor. Sahile inen yol var mıydı lan?
Varmış demek.
Ben öyle bir şey hatırlamıyorum. Direkt böyle sahile inen. Ha, bu yol değil, bu şey tren rayı. Tren rayına geldim kanka. Dümdüz geliyorum. Svetto'ya gelirim herhalde, değil mi?
Aha. Dümdüz getiriyor sana.
Tamam o zaman dur bakalım. Ama garip, ormandan falan bir yere çıktım ha. Ormandan direkt ray buldum. Neyse dur bakalım ya, hayırlısı.
Ormandan geçiyor zaten, doğru.
İyi hayırlısı be gülüm. Dur bakacağız artık. Ne olacak. Ya öleceğim. Ya öleceğim yani abi bak. Ya sana gelip öleceğim açlıktan. Ya böyle biri beni yolda bulacak, öldürecek. Ya da sana ulaşıp yemek bulacağım ve yiyeceğim ve hayatta kalacağım.
Oo, bu hastaneye biri gelmiş.
Bu hastaneye... <laughs> O aklıma geldi lan.
<laughs>
<laughs> Dur bakalım seni ben bulabilecek miyim ya?
Bu ne lan, portakal var. Neyse alayım, yersin. Sever misin portakal?
Tabii ki. Kabuklu yerim ama ben. Hastayım ben, manyağım ben.
Serum vereyim sana, serum da var.
İsterim serum.
Sen can falan gitmişti değil mi?
Hatırlamıyorum ki abi, biri, biri ateş etti. Ekran biraz karardı gibi oldu ama bana da hiç kanamam falan hiçbir şey de olmadı. Yani nasıl bir şey oldu anlamadım. Ki benim de vurulmuş bir yerim olmadı. Abi garip bir şey oldu yani. Hani ilginç.
Anlıyorum.
Hani şey var ya, gazetede bir e, haber vardı. Şaka neydi? Şakalaşırken hamile kaldı. Öyle bir şey bu da. Hani biri ateş etti gibi oldu, etmedi gibi de oldu. Benim biraz sanki ekran gitti gibi oldu, gitmedi gibi de oldu.
O first aid kit buldum. İyidir.
Heh iyi. Ya ben bir bilinmeze doğru gidiyorum ama hayırlısı be gülüm. Dur bakalım.
Sana pantolon getiriyorum.
Ben de pantolon var oğlum. Kargo pants var bende. Ben kargocuyum.
Bende de ne varmış? Spring Counter Pants var. Atayım o zaman.
Ben kargoyu daha çok seviyorum. Ya abi bu nedir lan?
Açacak yok ya.
Ya of, açlıktan öleceğim ben ya. Ben açlıktan öleceğim ya.
İki hastaneye de baktım yok. He yalnız kola falan enerji veriyordu. Gel gel bir şekilde hallederiz.
Yani
Sende kesici alet falan var mı? Balta malta da açıyor.
hiçbir şey yok. Şey var. Pipe wrench de o da açmaz abi, açmıyor. I extremely hungry.
Dur bakayım bir.
Oley. Sıçtık. I'm extremely hungry. Bu arada ben baya abi dur, ben bayağıdır gidiyorum ama önümde de hiç şehir yok.
Çabuk gel.
Ha ben yanlış yere mi gittim ya?
Se- e, sahil sağında kalacak şekilde geliyorsan sorun yok.
Sağ el sağımda kalacak şekilde geliyorum ama nereye doğru gidiyorum?
Gel gel illaki buluruz. Çünkü en uçta bu şehir var.
İyi dur bakalım abi.
Ben gezdim baktım buralarda iş bitmiş yani başka bir şey yok burada. İki hastaneye baktım.
Hı.
İşte hangarlar var. Küçük küçük sahil tarafında oralara aslında bir tanesine baktım. Diğerlerine de bakmaya gideyim dur. Belki vardır.
Bu arada ben bu kısımları muhtemelen biraz daha hızlandırırım. Çünkü yarım saattir rayın üstünde koşuyorum abi. Hızlandırayım değil mi?
Bu konuşmalar olsun diyorsan hızlandırma.
Hmm, bilemeyeceğim. Kuş nasıl ötüyorsun ya? Yok, yapamadım. Yapmayayım zaten. Ah ah. Ulan adam görünce daha aksiyonluydu. <laughs> Mal gibi koşuyorum. Acıktım. Öf. Yalnız o adı gördüğüm adamların hepsinde silah vardı lan. Kaç kişi var abi serverda? Oha kırk kişi falan olmuş galiba. Dur bakayım. iki, dört, altı, sekiz, on, dur.
Şş, kesici delici alet buldum.
on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz.
Konserve de var yanında. Şş, alo.
Ha canım.
Gel seni çabuk bulmam lazım. Neredesin?
Kanka geliyorum. Ben tren rayından koşuyorum da. Önümde galiba bir şey var. Önümde... Lan! Geldim! Geldim! Geldim lan! Geldim!
Sahildeki hangarlara gel.
<laughs> Geldim vallahi geldim ama nereye geldim bir dakika. Nereye geldim ben? Umarım Svetto'dur evet. Burası. Vallahi hangarları gördüm. Sahildeki hangarları gördüm lan. Gördüm vallahi gördüm. Oğlum gördüm, çok sevinçliyim lan. Oh be. Vallahi sahildeki hangarları görüyorum. Oh, vinçleri de gördüm. Oh. Önder koşa koşa geliyorum Önder.
Allah iki tane adam.
Ya Allah belanı versin senin. Dalga mı geçiyorsun?
Aa, bana geliyorlar, bana geliyorlar.
Ya dalga mı geçiyorsun?
Vallahi kaç.
Tam içeri giriyordum. Dalga mı geçiyorsun Önder?
Kaç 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 çabuk.
Abi dalga mı geçiyorsun? Doğruyu söyle bak.
Hayır geçmiyorum, adamlar koşa koşa geliyordu bana.
Gördüm gördüm, uzakta gördüm şu an seni. Gördüm iki kişi şu an. Yan...
Tamam işte çık çık. Gel tren yoluna dön. Geri gidiyoruz.
Kanka tren rayında o zaman ben seni bekliyorum. Çabuk gel. Açlıktan öleceğim.
Tren, ray tren rayında geriye doğru gidiyorum. Şu an şehir çıkış tabelasını geçtim.
Neredesin neredesin?
Yani sen benden daha ileridesin şu an.
Aa gördüm. Burası, bu musun?
Bu musun lan? Aa, arkanda, arkana bak, arkana bak, arkana bak.
Ha.
Oh! Oley! Gel, gel Önder, gel, gel Önder, gel. Buluştuk anasını satayım, gel, gel. Zombi sesi de geliyor. Arkada zombi mi var? Lan arkada zombi varmış anasını satayım, ben niye bakıyorum ya?
<laughs> Birle baksana. Bir ya da üç.
Aa doğru, unuttum ben onu. bir, üç, bir, üç, bir, üç. Başım döndü, dur. Kanka gel şuraya gel Allah. Gel.
Bak bak nasıl koşuyorum bak.
Bu sensin değil mi lan?
Aha.
Ha tamam, kafandakini mi değiştirdin? Ne yaptın oğlum? Sen daha seksisin ya benden. Kanka gel şuraya bir yere çömelim. Aa bak şurada üç dört tane ağaç var. Güzel orası şey yapmış, kamuflaj. Sen daha tam asker olmuşsun lan.
Yok ya, tişört falan aynı.
Gel gel. Şuraya gel.
İki tane adam ya. Nereden çıktı onlar?
Gördüm gördüm, ben de gördüm, gel.
Askeri full giyimliydi adamlar.
Kanka gel. Şuraya gel. Lan nasıl? Lan Z'ye basıyorum eğilmiyor ya.
Boşluğa basınca.
Ha. Kanka dur, yalnız tam içine mi gireceğiz?
Vallahi girebildiğimiz <laughs> kadar girelim.
Ben F P S ile oynuyorum o zaman şimdi. Abi ne yapıyorsun oğlum? İyice içine giriyorsun. Yemek alamayacağım. Çabuk şey at, yemek falan at, bir şey at.
Ha. Aa doğru dur.
Kanka.
Ağaçlardan çıkmamız lazım.
Ha işte o yüzden dedim iyice gireceğiz mi diye.
Hatırlıyorsun. Gel.
Dur dur dur. Gel buraya. Kanka eğil. Kanka şunu bir al. Dur nasıl atıyorduk? Al şunu bir. Piston flashlight. Çabuk bana yemek. Çabuk çabuk. Çok acil hadi.
Bak bu kolalar falan enerji veriyor.
Yemek yemek yemek.
Bunları iç. Ye.
Eat.
Ben de bakayım şu şey açılıyor mu? Elimdeki.
Adam geliyor mu falan orada bak.
<laughs>
Kanka al şunları aç. Lan portak. Ah yedim. Hungry hala turuncu. Al şunları aç. Al şunları aç.
Şu kola, kolaları falan al. Yalnız açamıyorum.
Neden?
Elimde şey vardı. Ho. Dedim ho açar herhalde.
Açmıyor mu abi?
Maalesef.
Ah ah. O zaman ben Hungry'de kaldım.
Bak şurada, şurada da kola var. Al. Bütün kolaları al bak. Yerde iki üç kola var.
Yalnız hydrated benim zaten oldu.
Allah, adamlar arkamızda.
Harbi mi diyorsun?
<gasps> La!
Neredeler oğlum?
Arkana bak salak.
Bakayım. Hani göremiyorum.
Gidiyorlar bak sahile bak sahile.
Aha lan gel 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 Önder buraya gel. Önder gel şuraya gel. Önder gel. Önder gel.
Gördüm.
Gördüm gel gördüm, Allah kahretsin.
Gördüm. Salaklar.
Salaklar bizi gel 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 gel. Gel gel gel.
<laughs>
Ben arkamda mısın?
Aha.
Gel abi gel. Gel. Adamlar seni yalnız seni arıyor abi, beni görmediler. Bir kişi arıyor adamlar. Oh yeah.
<laughs> Ulan ya.
Kanka gel, bu bölümü ben bitiriyorum burada. Şurada bir yerde çömelim, bitireceğim. Gel.
Evet arkadaşlar, gel abi gel.
Bir baktım ikisi de koşuyor arkadan.
<laughs> Gel yanıma gel. Evet arkadaşlar, bu seksi bölümünde <laughs> yani bu ilk e, serinin ilk bölümün sonuna geldik. Önder.
Ben nefes nefese kaldım lan.
Çömel lan, çömel çömel çömel.
<laughs>
Ah, bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Artık e, serinin ikinci bölümünde görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.